Olmasan o. Deniz doğru Carlos Deniz to doğru. Bir dakika yardım ettim Deniz. Ulan ıskalıyorum.
Deniz dur.
Aynen kanka. Duracağım. Ben bir şey yapmadım abi. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım lan, bırak.
İstiklal Marşı okunuyor. Senin ben ana...
Diyorum.
İstiklal Marşı okurken kim oynamaya devam etti? Söyleyin bana.
Tekza.
Tekza bir...
Tekza.
Binanın arkasında koşuyor şu an. Şemsiye.
Ah lan bu açan.
Ondan kaçacaksın.
No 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 no. Vay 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 vay.
Onlar sizi bıçaklamaya çalışıyor.
Ne yapılıyor ya şu an, anlamadım yani.
Biraz yukarı bu iş.
Hadi.
Aynen.
Al bismillah. Dur.
Aa dur dur dur.
Ya doğru. Hayır. Sizinkiler oynuyor, sizinkiler oynuyor, sizinkiler oynuyor.
Terörist beni.
Niye söyledin oğlum?
Öldüm ben anana.
Yani sağdaki bulutlara bak.
Bak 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 abi.
Çocuğa niye söyledi?
Sen var ya sen gelsene Allah aşkına.
Geldim abi.
Seni bitirdim oğlum.
Ben de niye bu kadar mal bir...
Gözümü bu kola.
Kaşa ne yapıyor lan? Lokluk yok.
Gülsüm.
Ya siz dalga mı git? Bana niye vuruyorsun? Gerizekalı şey değil ben.
Dur ya zaten.
O kim lan?
Dümdüz git. Allah seni.
Doğru. Doğru.
Gerçekten
Gel abi gel.
Abi
sen de çok kaldı.
Bak beni blokluyor.
Vurmaya başladım ben.
Atlaman lazım, atlaman lazım bir de. Atlamayı unutmayın. Zıplayacaksınız. Zıpla.
<laughs>
Dur. Geliyor bakar topu senin attığın.
Buradan anlamıyor musun? Buradan anlamıyor musun?
Abi çok senin.
Ananı avradını bacını.
Vur. Seni Allah kahretmesin. Abi.
Oğlum yüzde yüz.
Yer var mı ya şurada?
Kimsin? Amına k***tim, ne yapıyorsun yanında?
Yer var mı şurada?
Kanka biraz sol geç, bize mermi geliyor.
Sık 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 sık.
Abi.
Gerçek.
Gülsüm dursan abicim, niye yürüdün?
Ulan panda bana şerefsizlik yapmamıştı ya.
Abi kaç.
Bomba sesi geliyor.
Ya Gelme artık.
Tepede şu an.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun sen?
Kaç kaç kaç.
Teşekkür ederim ben.
Tamam.
Ben şurada yukarı çıksam. Buradan böyle fake atsam aşağı doğru. Şurada yukarı çıkarmış gibi yap, bir daha atsam aşağı.
Öleceğim diyorum.
Ben çok konuşan çok s**ler abi.
Sıkar da senin a** koyarım ama.
Küçük küçük.
Konuşan seni.
Şak. Sen niye böyle küçük bir çocuğa
Evet.
Abi küçük çocuk bizi s*** ama koyayım nasıl yani?
Ya.
Parçon karakterim yok.
Hayır.
Eyvah. Ortaya kimse girmedi.
Hayır!
Can.
Hayır!